Arkadaşlar bir beğeni tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, sağda, solda, şurada, yukarıda, orada, burada, şurada çıkan bütün e, kartları tıklamayı unutmayın. Seviyorum sizleri, bana like atın, ben de para kazanayım. Hadi bay bay, görüşürüz. Mi lan? Oğlum bak bana geldiler bugün, yemin ediyorum var ya bugün adam var. Vallahi adam var. Yılmaz, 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 yalvarıyorum.
Arda böyle adam atladı. Aha önüne verecektim.
Aa! Vur vur şunu, vur, tara tara. Tara şunu.
أيوه.
Ya abi sen niye tek gidiyorsun oraya?
Abi.
Arabic.
هلا حبيبي، هلا هلا حيوان.
I fuck your father Arabic.
اه طلع هو هو
Aynı adamlar orospu çocuğu, aynı adamlar.
Come to Georgopol. Senin var ya ben içinden geçeceğim oğlum, duyuyor musun lan beni? Oğlum var ya size madam yapacağım, madam madam. Oğlum delikanlıysanız.
Göt ya kelp, göt عليكم بوكسات.
Bir dakika abi.
ذكرتني يا كلب، انيك أمك على بعد ام
Sinirden elim ayağım titriyor. Sinirden elim ayağım titriyor.
أمك هيك بتحكي، بتعامل أبوك أمك هيك.
أهلك كله.
Arabic topu. Yumruklamazsan adam değilsin oğlum.
Niye küfür ediyorsun lan?
Gibi yumruklayacağım.
Fatih Sayar seni yumruklayacağım lan bot.
Küfretme lan.
Gel Rozo'ya gel.
Oğlum onlardan var ya bir tanesini sağ bırakmayacağım lan. Yılmaz, Reşo, Mevz beni tutmayın. Ölürsem var ya, ölürsem yayında dans etmezsem benim adım da Fatih değil lan. Atlat oğlum, atlat.
Sana bir şey diyeyim Fatih.
Yemin ediyorum öl.
Seni karı yaptılar karı.
Oğlum var ya o kadar net söylüyorum. Oğlum onları var ya madam yapacağım, madam madam bak babam yan odada uyuyor, sinirden bağırıyorum, yemin ediyorum elim ayağım titriyor.
Şu an o eteği giydin kanka. Ee,
Bak biri beni sakinleştirsin abi. Elim ayağım titriyor şu an.
La دروشر.
Ciddi misiniz? Ya bak ölü beni vursunlar.
Orduna geçtiler.
Beni vursunlar. Etek giyip dans etmezsen benim adım da Fatih değil. Bu benzin bidonu.
Ya oğlum öldürme beni.
Gel al, gel al. Gel al bunları, gel benzin. Ya ya Hakan abi var ya. Ya ben de benzin bidonu al diye attım. Vallahi yaptın kaşmerlik.
Patlatsak mıydı yoksa?
Yok vallahi patlatmazdım ben.
Bana bulut
Abi şu kıyafete bak ya, çıldıracağım. Onu bana versene. Gel al. Bu ne var? Rukbo mu izliyor? Ne yapıyor? Al sen de şu kıyafeti. Hakan abi sende bundan var mı? Yoktur ki. <laughs> Ya gel hele gel. Başımın üstünde yerim var. Yayına bir konuk olmak istemez misin?
<laughs> Bilmiyorum, gelsem mi?
He? Gel gel, naz yapma kız.
Bizi, bizi bir takıma alırsın artık.
Vallahi alırım. Gel, yerini de ayarladım gel. Oğlum abimin TikTok'una saldırı yapacağız ha, haberiniz olsun.
Uuu. Sola sola sola. Uuu. Hakan abi. Şimdi <laughs> bak burada ne var?
Niye söktün? Ben sana sökme dedim.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Gel koruyucusuz oyna. Bak ben sana elli değil yüz veririm. Git en iyisini tak. Ama şu oyunu bununla oynayamazsın bak. Bundaki bak bir bundaki koruyucuya bak.
Ekrana bir şey olsun.
Tamam bak bundaki koruyucuya bak. Bak bir bundakine bak bir kere, bir de sendekine bak. Bendeki çöp. İstersen bak bunu vereyim Hakan abi. Bununla oyna. X-Max'e. Bekle giriş yapayım.
Sen bana hangisini verdin ki?
X'leri verdim.
Bu X'er mı?
Hı hı.
Neyse bununla da oynar.
Yok yok kes. Bak şuradan bir tane gemi geçecek karşıya, tamam mı? Git onları kes. Hadi Hakan abi.
Tava, sa tava sallarsın.
Yok yok.
La aşağı atlama.
Atladı mı lan o aşağıya?
Aşağı atlama.
Aşağı.
Az daha atlıyordu vallahi.
Yok yok bir şey olmaz.
<laughs> Abi yine de kışkırtma yapmazsın zaten.
<laughs> İn lan aşağıya.
Abi bir kişi geliyor kanka.
<laughs>
Fatih.
Fatih şimdi yardıma geldi.
Fatih. Adam geliyor.
Oğlum düştüm aşağıya, suya düştüm ben.
Dur la bot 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 dur dur.
Araba getirin abi.
Hak ettin kanka.
Molotof at.
Vallahi hiç uğraşamayız. Araba ta köprü.
Lan.
Hakan abi botu vur vurmasın.
Nerede abi?
Sen de ona kışkırtma yap. Bot karşıda karşıda bak şuralarda bir yerde.
Marked a location.
Zıplıyorlar.
Zıplıyorlarsa sal o zaman.
Selamünaleyküm.
Sal Fatih abimiz vursun.
Evet. Gel gel. Aleykümselam. Gel gel Fatih burada, takip et beni.
Aa temizinden üç gün. Selamun aleyküm gençler, ne haber? Ne haber?
Abi canlı yayından izliyorum.
Hakan abi ne yapıyorsun ya?
Önceden atmıştım.
Sokacağım yapacağın işe. Vallahi komik değil ya.
Önceden atmıştım. Vallahi önceden atmıştım.
Gençler.
İyi yayınlar abi.
Ya yapacağın işe sokayım ya.
İyi yayınlar. İyi yayınlar abi.
Bekle ben sana kill aldırtıyor muyum?
E kanka niye?
Sen bekle. Böyle oluyor.
Vallahi önceden atmıştım.
Ya vallahi hiçbir şey demiyorum ya.
Tamam.
Bomba attım.
Niye bomba atıyorsun? Finish atıyorsun.
Ben görmedim. Çatının diğer tarafındaydı.
Beynine tüküreyim Yılmaz.
Kanka yok ki.
La bak kıza istek göndermeyin, öperim belanızı ha.
<laughs> <laughs> Ankaralılar seri. <laughs> Yapmayın oğlum öyle şeyler.
Fatih bak.
Yavşaklık yapmayın oğlum.
Öperim belanı ha vallahi.
Kızım var ya, Çin Çinli sevgilisi var. Yemin ediyorum kızı size tongaya düşür var ya, Çin Çin'de sizi elek eder.
Oğlum ayık olun valla, bir tane amcası var var ya. Üf.
Camış gibi yemin ediyorum var ya, sizi yer sıçmaz yani o derece.
Şeref. Şerefsizler size var ya etek giydirir.
Şarkı da söylettirir mi lan? Oğlum bak bana geldiler bugün. Yemin ediyorum var ya bugün. Adam var. Vallahi adam var. Yılmaz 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 yalvarıyorum.
Kanka ben adam atladı. Aha önüne verecektim.
Aa! Vur vur şunu, vur, tara tara. Tara şunu, tara tara. Abi bu telefonda şu an iOS on üç nokta altı var. Yani bu telefonu şu an ben iOS on dört nokta ikiye güncellesem abim telefonu affedersiniz bir yerime sokar yani. Ne yaptın bu telefona? Bu bir. Bu iki. Aa, ses kasamadım az önce. Işınlanmasın. Anın. Zgora Bobik. Işınlanma. Canına bak, bir. Bir dakika. Bir dakika abi. Abi iOS on üç nokta altı var bunda işte. O yüzden mükemmel. Arkadaşlar bir beğeni tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, sağda, solda, şurada, yukarıda, orada, burada, şurada çıkan bütün e, kartları tıklamayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Bana like atın, ben de para kazanayım. Hadi bay bay, görüşürüz.